A I Podcast Her Şey Her Yerde Duyurusu, Stockholm, üç Eylül iki bin yirmi üç. İsveç Kraliyet Bilimler Akademisi, iki bin yirmi üç Nobel Fizik Ödülünü üç bilim insanına vermeye karar verdi ve dokuz yüz bin doları aralarında eşit olarak paylaşacaklar. Bu bilim insanları: birinci. Pierre Agostini, Ohio Eyalet Üniversitesi, Columbus, Amerika Birleşik Devletleri. ikinci. Ferenc Krausz, Maximum Planck Kuantum Optiği Enstitüsü, Garching ve Münih Ludwig Maximilian Üniversitesi, Almanya. üçüncü. Anne L'Huillier, Lund Üniversitesi, İsveç. Madde içindeki elektron dinamiklerinin incelenmesi için attosaniye ışık darbeleri üreten deneysel yöntemler için. Işıkla yapılan deneyler en kısa anları yakalar. iki bin yirmi üç Nobel Fizik Ödülü sahibi üç kişi, insanlığa atomların ve moleküllerin içindeki elektron dünyasını keşfetmeleri için yeni araçlar sağlayan deneyleriyle tanınıyor. Pierre Agostini, Ferenc Krausz ve Anne L'Huillier, elektronların hareket ettiği veya enerjiyi değiştirdiği hızlı süreçleri ölçmek için kullanılabilecek son derece kısa ışık darbeleri oluşturmanın bir yolunu buldular. Hızlı hareket eden olaylar insanlar tarafından algılandığında birbirinin içine akar, tıpkı hareketsiz görüntülerden oluşan bir filmin sürekli bir hareket olarak algılanması gibi. Gerçekten kısa olayları araştırmak istiyorsak, özel bir teknolojiye ihtiyacımız var. Elektronların dünyasında değişiklikler bir attosaniyenin onda biri kadar bir sürede gerçekleşir. Bir attosaniye o kadar kısadır ki, bir saniyenin içinde evrenin oluşumundan bu yana geçen saniyeler kadar çok miktarda bulunur. Ödül sahiplerinin gerçekleştirdikleri deneyler, attosaniye cinsinden ölçülebilecek kadar kısa ışık darbeleri üretti. Böylece bu darbelerin atom ve moleküllerin içindeki süreçlerin görüntülerini sağlamak için kullanılabileceğini göstermiş oldu. bin dokuz yüz seksen yedide Anne L'Huillier, kızılötesi lazer ışığını bir soygazdan geçirdiğinde ışığın birden fazla tonunun ortaya çıktığını keşfetti. Her ton, lazer ışığındaki her bir döngü başına belirli sayıda döngüye sahip bir ışık dalgasıdır. Bu dalgalar atomlarla etkileşime giren lazer ışığından kaynaklanırlar, bazı elektronlara ekstra enerji verir ve bu enerji daha sonra ışık olarak yayılır. Anne L'Huillier bu fenomeni araştırmaya devam ederek sonraki buluşlara bir zemin hazırladı. iki bin bir yılında Pierre Agostini, her bir darbenin sadece iki yüz elli attosaniye sürdüğü bir ardışık ışık darbeleri serisi üretmeyi ve bunu incelemeyi başardı. Aynı dönemde Ferenc Krausz, altı yüz elli attosaniye süren tek bir ışık darbesini izole etmeye olanak tanıyan başka bir deney türü üzerinde çalışıyordu. Ödül sahiplerinin bu katkıları, daha önce yürütülmesi imkansız olan çok hızlı süreçlerin araştırılmasını sağladı. Artık elektron dünyasının kapısını açabiliriz. Attosaniye fiziği bize elektronlar tarafından yönetilen mekanizmaları anlama fırsatı veriyor. Bir sonraki adım onları kullanmak olacak, diyor Nobel Fizik Komitesi Başkanı Eva Olsson. Birçok farklı alanda potansiyel uygulamalar bulunur. Örneğin elektronikte, elektronların bir malzemede içindeki davranışını anlamak ve onu kontrol etmek önemlidir. Attosaniye darbeleri, tıbbi teşhiste olduğu gibi farklı molekülleri tanımlamak için de kullanılabilir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yarın A I Podcast Her Şey Her Yerde'nin yeni bölümünde görüşmek üzere.
Spotify veya Apple Podcasts üzerinden bir yorum bırakarak veya abone olarak programı destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bırakacağınız basit bir yorum bile programın diğer podcastler arasında keşfedilmesine yardımcı olabilir. Lütfen abone olun ve merakınızı yitirmeyin.